İmam Ahmet rahimehullah nakletmiş. Hazreti Cabir radıyallahu anh diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Cennetin anahtarı namazdır. Namazın anahtarı da temizliktir. Yani abdesttir. Daha evvel imam bablarında geçmişti. Cennetin anahtarı kelime-i tevhiddir diye. Burada cennetin anahtarı namazdır diye geçti. Acaba bu ikisi arasında bir tearruz var mıdır? Bu iki rivayeti karşılıklı ele alan alimlerimiz demişler ki namazın cennetin anahtarı olması cehennem azabına maruz kalmadan namazı mütekamil olarak yerine getiren insanlar cennetin anahtarını ele geçirmiş olurlar. Kelime-i tevhidin cennetin anahtarı olmasıysa evvelinde cehennem azabı bulunmamayı garanti etmez. Yani kelime-i tevhidi diliyle ikrar etmiş, kalbiyle onu tasdik etmiş ve fakat günahları sebebiyle cehenneme gitmiş bir kimse hafizan Allah, o kelime-i tevhid ve o iman sayesinde onun açacağı kapıyla cennete gidecektir demektir. Buradaki ise öncesinde bir cehennem azabı söz konusu olmaksızın cennete gidecek demektir namaz ehli. E namaz kılmış ama başka günahları varsa ne olacak? Demek ki o namaz onu ideal biçimde o günahlardan koruyacak kıvamda yerine getirilmemiş. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Eğer biz hakkını vererek kılabilseydik o namaz bizi fahşadan ve münkerden alıkoyacaktı. Dolayısıyla bizim için cennetin anahtarı olacaktı. Bunu bu şekilde anlamak mümkün hale geliyor bu izah sayesinde.